Şimdi tabii hem Meclis Başkanı'na hem de Cumhurbaşkanı'na Genel Başkanımız ifade etti. Mevcut anayasaya uymayan bir anlayışla anayasa yapılmaz. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının yok sayıldığı, ahim kararlarının uygulanmadığı bir siyasetle anayasa yapılmaz, anayasa masasına da oturulmaz diye şahsen düşünüyorum. Genel Başkanımız da bunu hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Sayın Meclis Başkanı'na ifade etti. 2017'deki kendi yaptıkları anayasaya uymayanlar bugün sivil, özgürlükçü vesaire süsleyerek anayasa lafları ediyorlar. Ayrıca Türkiye'nin anayasadan önce daha öncelikli sorunları var. Anayasa yaparak emeklinin 10 bin lira alan, maaş alan emeklinin sorununu mu çözeceksiniz? Anayasa yaparak asgari ücretin sorununu mu çözeceksiniz? Anayasa yaparak depremde hala evlerine yerleşememiş insanların sorunlarını mı çözeceksiniz? Liyakatı mı çözeceksiniz? Mülakatı mı çözeceksiniz? Gençlerin torpilsiz işe girememesini çözeceksiniz. Anayasa yaparak şatafatı mı çözeceksiniz? İsrafı mı çözeceksiniz? Bakın AK Parti'den aldığımız belediyelere Osmanlı padişahları görse belediye başkanlarını kıskanır. Padişahların oturmadığı makam odaları, makam koltukları, araçlar, gereçler, büyük bir şatafat var. Anayasadan önce Türkiye'nin temel meseleleri var. Hukuku var, yargı bağımsızlığı var, emeklinin 10 bin lira aldığı maaş var, çiftçi var. Artık çiftçiler traktörüne mazot koyup tarlalarını süremiyorlar. 50'ye yaklaşan mazotu mu çözeceksin? Enflasyonu mu çözeceksin? Türkiye'nin çözülmesi gereken meseleleri bunlar. Önce bunlar çözülsün, sonra anayasaya bakarız. Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin ne sorunu varsa onu Sayın Cumhurbaşkanı'na iletti. Basına da yansıdı Gezi tutukluklarının hukuksuzca cezaevinde yatırılması, 28 Şubat'tan dolayı askerin cezaevinde öç alır gibi yatırılması, hasta tutuklu meselesi, emekli meselesi, asgari ücret meselesi, ayrıca mülakatın kaldırılması meselesi konuşulduğunu biliyoruz. Bu tabii TÜİK'in açıklamış olduğu rakam var. Bir de sokağın enflasyonu var. Sokağın enflasyonu %100'ün üzerinde biliyoruz bunu. Hem İstanbul Sanayi Odası'nın hem ENAG'ın açıkladığı rakamlar bunun çok daha üzerinde. Maalesef enflasyon durdurulamıyor. Ve bunun sorumlusu da ülkeyi yöneten iktidar. Siz kur korumalı mevduata 9 milyar civarında para verirseniz, fakirin fukaranın parasını verirseniz, enflasyon, faiz sebep, enflasyon sonuç gibi nas derseniz bu sonuçlara ulaşırsınız. Maalesef burada da Merkez Bankası'nın bağımsız olmaması, Merkez Bankası'nın bağımsız olmadığı için kur korumalı mevduata 9 milyara yakın paranın aktarılması enflasyonu yükseltiyor. Enflasyon çözülmediği sürece hiçbir şey çözülmez. Bugün maaşlara zam yapılıyor.
Enflasyon yüksek olduğu için bir ay, iki ay sonra bu zamlar da yok oluyor. İnsanların alım gücü düşmeye devam ediyor. Memurun, işçinin, enflasyon kimin düşmanı? Enflasyon en çok çalışan kesimlerin düşmanı. Maalesef enflasyon alım gücünü düşürüyor. Her ay insanlar bir ay önceki aldığını alamıyor. Enflasyon devam ettiği sürece Türkiye zor günler yaşamaya devam edecek. Eski belediye başkanı Sayın Selahattin Gürkan bunu yalanladı. Yeni belediye başkanı Sami Er böyle bir borç var dedi. Önce kredi alarak maaşları ödedik dedi. Sonra ben öyle demek istemedim, öyle demedim dedi. Yani şeffaf bir şekilde açıklasınlar kime ne borç var. Sayın Belediye Başkanı belediyenin ne borcu varsa assın duvara, Malatya'da bilsin, biz de bilelim. Şeffaf olunsun. Herkes bilsin ama kimse kimseyi yıpratmak için de bir kendini temize çıkarmak için de hareket yapmasın. Herhalde yarın yapamayacağı, <laughs> söz verip yapamayacağı işlere bahane arıyor herhalde Sami Er. Onun için aslı ne borç varsa çağrı yapıyorum Sayın Sami Er'e. Aslı ne borç varsa belediyenin duvarına asın. CHP'li belediyeler yapıyor. Ne kadar borç varsa asıyor. Sami Er'e de çağrı yapıyorum. Borçları belediyenin binasına as.